Ee, Avrasya Ambalaj Fuarı sektörümüzün Türkiye'deki en büyük fuarı, en önemli fuarı. Ee, hem e, Ambalaj Sanayicileri Derneği hem de TÜYAP'ın da başarılı bir organizasyonuyla bu sene tahminimizin çok üstünde fuara ilgi gayet güzel, ondan memnunuz. Tabii önemli olan bunun bakalım ekonomik katkısı, bize katkısı ne olacak? Bizim Betapak olarak ambalaj makineleri yapıyoruz. Gıdanın ambalajını yapan makineler. Bu peynirin ambalajını yapan makine olduğu gibi, şurada masamızda da olduğu gibi bu bardak suların makinalarını da yapmaktayız. E bunun yanında ketçabın paketlemesinden efendim e, helvanın paketlemesine, hatta tereyağı ve tereyağı ve e, reçelin paketlemesine kadar küçük porsiyonluk e, paketlemeleri yapan makinaları üretmekteyiz. E, özellikle Orta Doğu'da çok güçlüyüz. Rusya pazarında çok güçlüyüz. Avrupa'da da Alman, İtalyan rakiplerimiz çok güçlü olsa da bizim gözümüzde Avrupa, Avrupa'ya gözümüzü dikmiş durumdayız. Türkiye'de çok iyi bir markayız. Sektörümüzde de gerçekten Betapak beğeniliyor, tutuluyor. Biz de Rıdvan Mertöz ve ekibimiz olarak bu firmanın çoğunluk hissesini bundan üç sene evvel aldık. Firmamız yirmi yedi yıllık ama bizim içeriye dahil olmamız üç yıl oldu. Bu kur problemi ihracat yapan herkesin problemi. O kadar dengesiz gitti ki bu son üç yılda enflasyonun çok altında kur artışı olarak maliyetlerimiz, dengelerimiz allak bullak oldu. Ee, karlılığımız o kadar düştü ki neredeyse kafa kafaya gelmeye başladı sırf bu kurlar yüzünden. Yani döviz kuru şu anda olması gerekenin çok çok üstünde, en az yüzde otuz üstünde olmalıydı. Bizim öyle bir olduk, hep kardan fedakarlık ettik. Ee, yani kur deyince biz adeta kuruluyoruz böyle şey gibi, e, nasıl diyelim, e, kurulan bir e, e, geriliyoruz daha diyelim. Onun için e, ne siz sorun ne biz söyleyelim. O konu bizim en büyük dertlerimizden biri. Şimdi bizim Betapak'tan başka e, firmalarımız da var biliyorsunuz. Toplam global olarak ihracatımız ciromuzun yüzde yetmiş beşi, Betapak'ta yüzde altmış altmış beş, yani Bimet firmamızda yüzde seksenin üstünde ama genel olarak baktığımız zaman da bizim ihracatımız aşağı yukarı yüzde yetmiş yetmiş beş oranında, ciromuzun yüzde yetmiş beşi gibi ihracat yapıyoruz. Ha, dünyanın seksen yedi ülkesine, hatta hatta bu seksen yedi ülke bu sene bizden alışveriş yapan firmalar. Toplam geçmişte alışveriş yapmışız da bu sene sipariş gelmemiş. Onları sayarsak yüze yaklaşır. Bizim işimiz sanayicilik, üretim, ee, özellikle elektrik sektöründe çok iddialıyız. Bimet firmamız var örneğin. Bimet firmamız e, kablo rakoru üretir ve kablo rakorunda da Avrupa birincisiyiz. E, Bimet markası da Avrupa'da en çok bilinen markalardan biridir. Bimet'in bir de kuruluşta yaptığı medikal ürünler de mevcut. Bimet'imizi de kısmet olursa iki aya kadar yeni fabrikasına Hadımköy Deliklikaya'da, yani Betapak'ın olduğu bölgeye e, taşımaya başladık. Kısmen taşındık. İki aya kadar da tamamen taşınmış olacağız.
Yani yeni bir fabrika yatırımınız var ve bitti.
Yeni bir yatırım bu üç yıldır da bu kadar sıkıntılar içerisinde e, en az yirmi milyon dolarlık bir yatırım gerçekleştirdik ki bunun da işte bir kısmını krediyle, bir kısmını kendi imkanlarımızla yaptık. İşte bizim bu firmaları büyüteceğiz öncelikle. Bu firmaları, Betapak'ımızı da, Bimet'imizi de, diğer firmaları hepsini de bu zorluklara rağmen büyüttük. Bu zorluklara rağmen büyüttük. Çünkü ekibimiz çok iyi. Çünkü ortaklarımızın hepsi çalışan profesyonel gibi, profesyonel gibi çalışırlar. Hepsi şu anda bu fuarın haricinde de başka yerlerdeler. İşte yarın bir ortağımız Almanya'ya gidiyor. Yarından sonra bir ortağımız başka ülkeye gidiyor. Dünyanın her tarafında adım adım işleri takip ediyoruz. Bu mücadeleyle ancak e, tutunabiliyoruz veya tutunmak demeyelim de durumu korumak ve büyüme bu şekilde e, gerçekleşiyor. Onun için e, çalışmazsanız, gayret etmezseniz hiçbir şey olmaz. Çalışan demir ışıldar derdi atalarımız. Ben de yetmiş yaşına girdim ama gene en az gençler kadar çalışıyorum, koşturuyorum.